Gayrimenkul danışmanları FSBO'suz portföy almayı ve ilansız portföy satmanın kolay yöntemini öğrenmek istiyorsan bu videoyu izlemeye devam et. Mesleğe yeni başlayanların yüzde doksanı ilk altı ay içerisinde arkasına bakmadan kaçıp gidiyor. Sebebi fizbo araması yaparak portföy almaları artık imkansız gibi bir şey. Üstelik ilan siteleri de eskisi gibi sattırmıyor. Binlerce satılık var. Ama güzel haber şu. Daha çok işlem kapamanın kolay ve yüzde yüz çalışan etkili bir yöntemi var. Ve bu yolu işte bu videoda yüzde yüz garanti bu yolu sizlere göstereceğim. Yandaki tabloda bir gayrimenkul danışmanının işlem kapaması için yapması gereken bir iş akışı tablosunu görüyorsunuz. Tabii ki öncelikle işlem yapılabilmesi için vitrinin dolması, yani önce portföy alması gerekiyor. Portföy alması için birinci aşamada bölgesindeki alıcı ve satıcılara ulaşmak, fizbo araması yapması gerekiyor. Fizbo araması yaptığı kişilerin bir kısmına ulaşabiliyor, bir kısmına ulaşamıyor, bir kısmı beni sonra ara diyor, bir kısmı da takip sürecine geçiyor ve onları takip etmesi gerekiyor. Daha sonraki aramalarda o kişiyi ikna edebilirse randevu almaya geçiyor. Randevuya görüştüklerinin bir kısmı da sözleşmeli portföye çevirebilirlerse çevirebiliyorlar. Portföyü aldıktan sonra satış sürecine geçiliyor. Satış sürecinde ilk aşama öncelikle portföyü ilan sitelerine girmek ve yayınlamak. Daha sonra da beklemek. Hele bir de yüksek fiyattan almışsa bir tane bile teklif gelmiyor ve dolayısıyla da moral bozukluğu, satıcıya mahcubiyet söz konusu, hiçbir teklif alamama söz konusu, büyük bir moral bozukluğu. Hadi bu aşamaları geçtik diyelim ve birkaç kişiye yer göstermeler olduğunu ve nihayet kapora alındığını düşünelim. Kapora sonrası tapuya gidiliyor ki her zaman tapudan bile dönülebilir. Bunu asla unutmayın. Tapuda da işlem yapıldığında hizmet bedelini artık cebine koyma aşamasına geliyor. Bazen benim tecrübelerime göre hizmet bedelini de alamayacağı durumlar olabiliyorlar. Ama her neyse işte bu şekilde işlem bitiyor. Gördüğünüz gibi bu iş akışı tablosunda birçok sıkıntı yaşanılan, zorlanılan, hatta illallah ettiren sürecin bazı aşamaları var. Bunlardan en önemlisi birincisi fizbo aramaları. Çünkü insanlar kendilerini hiç tanımadığı kişilerden telefon almaktan nefret ediyor. Hele hele bir de onlarca emlakçı gelen bu telefonlar artık satıcılara illallah ettiriyor, yaka silktiriyor. Bu yüzden de insanlar üç beş fizbo aramasından sonra artık aramak istemiyorlar. Kesinlikle bu işi bu yüzden bırakanlar çok oluyor.
İkinci zorlanılan aşama aradıkları bu kişileri ulaşamadıklarında ya da daha sonra ara dediklerinde ya da düşünelim, eşime sorayım, ortağıma sorayım diye söylediklerinde defalarca aramak tam bir işkenceye dönüşebiliyor. Yani takip, takip aşamasında da çok çok büyük bir sıkıntı yaratıyor. Hadi diyelim takip aşamasında geçti. Randevu talep ediyorsun ama randevuda da şöyle bir sıkıntı oluyor. Satıcı diyor ki ya beni sürekli aradınız, sürekli benimle görüşmek istediniz. O yüzden size randevu verdim ancak ben asla komisyon vermem. Ben asla tek yetki sözleşmesi imzalamam. Ben sadece evlenirken imza attım. Onun dışında başka asla bir şeyi imzalamam. Sen satmak istiyorsan sat diye randevuda cevap veriyor. Öyleyse aslında randevuya gitmenin de bir anlamı maalesef kalmıyor. Diğer taraftan en büyük sorun sadece ilan, ilan sitelerinden satılacağını ummak. Ancak bölgenizde binlerce satılık ilan var ve sizin ilanlarınız hemen en alt sıralara kadar iniyor. Aynı yerde birden fazla emlakçının girdiğini de görebiliyoruz aynı ilanı. Tam bir cadı kazanı. Dolayısıyla da ne oluyor? Artık neredeyse satış ilanlarından satmak çok zor hale geliyor. Evet, çok şanslısınız. Şimdi ise çözüm bunun çok basit ve çok kolay bir çözümünün size olduğunu göstereceğim. Kasım iki bin yirmi birden iki bin yirmiden bu yana iki yüz elli gayrimenkul danışmanında uyguladığım dijital reklam sistemi ve otomatik mesaj sistemini şimdi sizlere gösteriyorum. Ne kadar kolay olduğunu gördüğünüzde hayretler içerisinde kalacaksınız. Birincisi, FSBO aramalarından sizleri kurtarıyoruz. Sizin satıcıları taciz ettiğiniz bir telefon görüşmesinden onların sizi aradığı ve bana yardımcı olur musun diye randevu talep ettikleri yeni bir sisteme geçiyoruz. Meta reklamları, Instagram, WhatsApp reklamları ile bölgenizdeki binlerce satıcıya reklamlarla ulaşıp onlara teklifinizi sunuyoruz ve onların size reklamlar sayesinde mesaj olarak gelmelerini sağlıyoruz. Bunu, bu reklamları tabii ki de siz de verebilirsiniz. Ancak siz yüz lira harcadığınızda bir dönüş alırken biz yüz lira harcadığımızda on dönüş alabiliyoruz. Ayrıca bu mesaj çeken kişileri takip etmek gibi bir şey de söz konusu değil. Bu da tam otomatik algoritma tarafından takip ediliyor ve bizimle mesajlaşan insanlara defalarca reklam göstermeye devam ediyor. Bu problemden de kurtulduk. Şimdi artık siz yalvararak randevu almak yerine insanlar sizi görüyor, profillerinizi ziyaret ediyor, güven inşası oluşuyor ve onlar sizi çağırıyor. Lütfen bize yardımcı olur musun, yerimi satar mısın diye. Dolayısıyla da randevularda gittiğinizde doğru fiyattan tek yetkili sözleşme almanız bir çocuk oyuncağı haline geliyor.
Gördüğünüz gibi meta reklamları sayesinde Fizbosuz yüz binlerce satıcıya erişme ve otomatik takip ve otomatik randevu, bu sayede portföy almanızdaki en önemli üç problemi çözmüş oluyorsunuz. Şimdi gelelim satış aşamasına. Satışta da sadece ilan girip satışı beklemek artık daha önce de söylediğimiz gibi çok zor. üç binden fazla gayrimenkul danışmanı ile yaptığım birebir görüşmelerde ilan sitelerinde satışın artık ne kadar güç olduğunu hepsi dile getiriyor. Elimizdeki portföyleri bin kişiye görüntülenme, iki bin kişiye görüntülenme, hadi bilemedin dopinglerle üç bin görüntülenmeler artık size hiçbir şey kazandırmıyor. Portföy satmanızı sağlamıyor. Bunun yerine bölgenizdeki yüz binlerce alıcıya portföyünüzü gösterdiğinizde artık üç katı daha hızlı satış gerçekleşiyor ve bu da çok komik rakam reklam maliyetlerine yapabiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, Fizbo aramasız portföy almak, takipsiz ve randevu zorluğu olmadan portföy alabilmek, hatta üç katı daha hızlı portföylerinizi satabilmek için artık bu meta reklamlarını ya yapmak ya da yaptırmak zorundasınız. Dediğim gibi burada tecrübe çok önemlidir. Reklam tecrübesi olan kişilere bunu yaptırırsanız şayet dönüşümleriniz on kat daha fazla olduğunu görürsünüz. O yüzden Amerika'yı bir daha keşfetmenize gerek yok. Bir uzmanla bu çalışmaları yaptırın, siz de daha fazla işlem kapatın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Zorlandığınız noktaları yorumlara yazın, birlikte değerlendirelim. Görüşmek üzere, herkese bol satışlar.